Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün merkez baskınında Renekton oynuyorum. Jungle. Full A D Renekton yapacağız. Güzel kostüm. Magma Renekton. Ama eskiden daha güzeldi. Güncelleme geldi, kötü olmuş biraz. Eski haline nazaran diyorum. Ya F P S'im düştüğü için bunu buraya almak zorundayım. <clears throat> Daha güzel bilgisayardan daha güzel videolar gelebilir arkadaşlar. Haberiniz olsun şimdiden. Niye çarpımı atmadım? Çünkü atamadım abi. Aa! Ben bunu kesmek için geldim. Nasıl bahane? Güzel güzel zorlanmadan kesiyoruz arkadaşlar. Şöyle Q'nun Hah, kırmızıda atalım Q'yu. Güzel. Parayı ama o mu aldı lan? Öyle bir şey var mı? Sal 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 sal. Salağa bak. O nasıl flash? Gerizekalı. Ben niye buraya kaçmadım arkadaşlar? Ay beynim yok galiba. <clears throat> Şimdi ormanımıza dönelim. Tek atmaya devam şey yapalım. Arkadaşlar önceki videoyu izlemesinizi izleyebilirsiniz bu arada. Unutmadan söyleyeyim. Full A D maymun ve Full A D o. Yani nasılsın ha? Kaçma. Kaçma helal. Lan buna nasıl dedi? Neyse. Çok iyi. Çok iyi. O adam kaçacak. Ben burada base'i çakarım ya. Ya da çakmam.
otuz saniye içinde curcuna kopacak.
Bunu kestik. Çok güzel. Ah be, Q'yu erken attım. Şuna dön.
Hasar ölçer geldi.
Hasar ölçer. Rakamları görelim.
Kimse kusura bakmasın, ona vuramam şu anda. Bu daha önemli. Abi yapmayın ya. Yapma, ölme yani. Böyle nasıl böyle şey? <clears throat> Bak aldın şu an. <laughs> Yani takım beni izlemese. Hata izleme be. Hata. Katarina fena izledi beyler. Böyle bir izleme yok yani. Ben bunu kabul etmiyorum. <clears throat> Hasar ölçerin içinden geçti rakip. iki yüz kırk beş hasarı ben verdim. Tamam. Tamam, Malzahara ölüşe bak. S S'leyin şu adamı. Öldüm. Ö- öldüğüm yer burası. Al işte geri zekalı. Aslında Katarina Lee Sin'in Q'sunun önüne geçmek için önümde duruyordu. Biz adamı sövüyoruz. Hiç acımam. Aa iyi lan, kazandıkları şey çöpmüş. Bu ne oğlum böyle? Bu ne lan böyle? Aldıkları şeye bak. Leş. Helal. Kes. Kesemedim mi ya? Öfke yüküm dolsun ha. İşte benim çarım da böyle. Flash atıp kaçacaktım, yapamadım. Lux satışı koydu bize diyebiliriz mesela. Ah be Lux, ah be Lux. Ah be Malzahar ya. Malzahar tam bir noob ya. Bu da bensiz red alıyor. Çağırsana beni oğlum. İşsiz adam. Şuradan ayakkabı alıp beleş redimize koşalım. Yapardık da yapmadık.
Kaç saniye lan bu eşya? Bir de yazsa. Bir de yazsa. Bakamıyorum ki. Olacak şimdi kırk saniye. Olmaz yani. Oha be kardeşim. Oha. Güzel oynadı. Güzel oynadı. Helal. Ne diyeyim? Bir şey diyemem. Şu çarpı bizi açamadık hala. Saçmalığın daniskası.
Rakip yakıyor. Of of of.
Kim yakıyor lan? Öf, Anivia'nın kostümü çok iyi be. Malzar'ın arı Malzar. Arı vız vız vız. Oğlum ne zaman çıkacak? Bana çıktı.
Sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Veigar bayağı güzel. Vurdukça şey kazanıyor. Ne denir lan ona? Vurdukça para kazanıyorsun. Bu, bu ping ne lan? iki yüz altmış ping ne oğlum? Şaka mı yapıyorsunuz? Geldim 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 geldim. Zuhahaha. Oğlum tamam anladık. Stun yapıyorsun da. Ya abi W yoktu. Bu ping ne lan oğlum? Bu, bu ne bu? Beyler bu ping böyle olmaz bu arada. Ben bu pingle oynayamam. Şaka gibi yani. Böyle olmaz. Orada inşallah sesim güzel geliyordur arkadaşlar. Diğer videolarda da, bu videoda da sesimin güzel gelmesi önemli bir etken. Bu yalnız ben bu pingi anlayamadım, anlayamayacağım galiba. Bu ne, bu ne lan bu, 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 bu niye böyle lan? İndirme mi yapılıyor sanki? Bulut ejderi gelmiş. Şa. Yani güzel de. Ben de Renekton oynuyorum. Fazla daha şeyini alacağımı düşünmüyorum onu. Ulan bari Q ataydım, bir şey yapsaydım.
Aynen kanka kestin. Aynen kardeşim kestiniz. Ateş topu be. Ya bu Kindred gene red kesiyor ya. Oğlum senin işin gücün yok. Orman mı dönüyorsun lan? Bak ya şu ping de bak ekranı görebiliyor musunuz? Ya beş yüz ping de yaptığım hareketlere bakın ya. Bu ne oğlum, bu şaka mı lan bu? Ha bak şimdi indi ping. Wukong selamünaleyküm kanka. Ya bu bana dalıyor. Bu beni kesiyor. Hop he, kandırdım he. He, kesebileceğini mi sandın beni? Komik. Herkes çalmak için bekliyor ya. Ona gitmem. Yemez onu. Şu, şu pingle yemez en azından. Demin ping yok, çaktırma.
otuz saniye içinde curcuna kopacak.
Bahane bahane. Güzel takım. Al şunu. Şunu al, şunu al. Allah şunu alın ha. Aferin. Ahaha A D Katarina.
on,
Uuu A D Kata. A D Kata güçlü ki.
sekiz,
Niye dalga geçiyor bu?
altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Ateş çemberi. Alan daralıyor. Benim işime yarar bu.
Ateş çemberinde ölüm kalım savaşı ver. Bir rakip katledildi.
Bakalım ateş çemberinde nasıl bir şeymiş. Vay.
Hasar alıyorsun.
Almıyorum, almıyorum. Bu deyince çok pis hasar veriyor. Onu kesmek lazım bu arada.
Takım arkadaşın yıkılıyor. Bu ne?
Yani benim işime yarar demiştim.
Galip çıktı. Bir rakip katledildi.
Hasar bile almadım. Artı yanıyorum arkadaşlar.
Tamam tamam geldik kestik. Çarpım var, hiç atmıyorum, farkındayım. Atmam lazım. Böyle boş boş durması hoş olmuyor. Tutsan onu var ya. Tamam abi yapma. <laughs> Aptala bak, beni kesmek için şey yapıyor. Öldü ama. Tamam tamam bitirme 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 bitirme. Tamam bitirme. Bitirme. Şöyle. Abi ping ne bu lan? Bu nasıl bir şey arkadaşlar ya? Zevk almıyorum şu an. Ya demin zevkliydi de. Bu ne abi? Yani. Gitmiyorum lan. Oyun bitiyorsa bitsin abi. Ben bu pingle bir al işte bitti oyun. Arkadaşlar videolar çok kısa sürüyor. Çok easy oluyor. Ee, neyse. Önceki videoları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.